Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç'ten gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Erkan Meriç, karizmatik oyuncumuz, yine her zamanki gibi muhteşem görüntülerle gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Sizler için çok hoş görüntüler getirmekteyiz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'in müthiş görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Yine her zamanki gibi Erkan Meriç herkesin sevdiği ve merak ettiği muhteşem projelerle ekranlarımıza dönecek. Çok yakın zamanlarda sizler için mükemmel haberler, mükemmel paylaşımlar yapacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Erkan Meriç'ten gelen yepyeni paylaşımlarla yeniden gelecek videolarımızda.